Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz süs biberleri. Öncelikle budamadan bahsetmek istiyorum. İşte size yetişkin bir fidenin budanmış hali. Burada çatala kadar olan yaprakları alıyoruz ve bitkinin çok daha verimli olmasını sağlıyoruz. Bunu ne zaman yapıyoruz? Ürün vermeden çiçeklenmeye yakın dönemde bitkiyi gözlemleyerek bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu işlem için geç kalmış olsak bile yapmamızda fayda var. Ben geç kaldım, artık bunları bırakayım derseniz yine veriminiz düşecektir. Geç de olsa bu uygulamayı gerçekleştirmenizde yarar var. Süs biberinin toprağına uygun ölçekte koyun gübresi karıştırabilirsiniz. Bunun yanında solucan gübresi de oldukça etkilidir. Unutmayın, bu gübrelerin fazlası yakıcı etki yapacağından oranında kullanmalısınız. Oranı nedir diye soracak olursanız, aslında bunun oranını diğer videolarımda anlattım. Ama yine de söylemek gerekirse toprağın üzerine üzerine örtecek şekilde bir avuçtan biraz daha az kullanabilirsiniz. İnce bir tabaka şeklinde saksının üstünde kalan toprağı örtün ve gübreyi köke çok yaklaştırmayın. Saksı derinliğinden bahsetmek gerekirse saksının yirmi beş otuz santim aralığında derin olmasına dikkat ediniz. Biberinizi ister fide olarak satın alabilir, isterseniz kurutulmuş tohum olarak ekebilirsiniz. Tohumdan ekme yöntemi ile ilgili YouTube'da o kadar çok video var ki bunlardan bir tanesini izleyerek nasıl yapıldığını bilmiyorsanız öğrenebilirsiniz. Açıkçası uygulamalar doğru, doğru olarak yapıldığından ben tekrar bunun, bunun nasıl yapıldığını bir video olarak anlatmaya gerek duymadım. Saksının altında mutlaka drenaj deliklerinin olmasına dikkat ediniz. Suyun içeri, suyun içeride birikmemesi gerekiyor. Kökler sürekli su altında kalırsa çürüyor. Çürümese bile verimi çok fazla etkiliyor. Süs biberinden yaklaşık bir buçuk iki ayda ilk mahsulü alabilirsiniz. Bu ona ne kadar baktığınız, onunla ne kadar ilgilendiğiniz ve toprak, hava, nem şartlarının durumuyla oldukça ilgili olduğundan tam bir süre vermek bu konuda oldukça zor. Kısaca kırk gün altmış gün arası diyebiliriz. Ara sıra mutlaka çubukla toprağı havalandırmanız çok faydalı olacaktır. Bu hızlı gelişim açısından çok faydalıdır. Toprak havalandırması yaparken karıştıracağınız çubuğu çok fazla diplere batırmayın. Köklere gelip zarar vermesin. Bitki gövdesinden biraz uzak yerlerde eşeleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca kahvaltılarımızla, kahvaltılarımızda sıklıkla tükettiğimiz yumurta kabuğunu da çöpe atmak yerine ufak parçalar halinde bitkimizin toprağına karıştırabilirsiniz.
Budama, budama işlemini alt yapraklardan ara sıra yaparsanız çiçeklenmeyi arttırırsınız. Bunu üst yapraklardan değil, mutlaka toprağa yakın olan alt yapraklardan yapmalısınız. Ayrıca aşağıdan yukarı doğru ilk çatala kadar yaptığınız budamada ilk karşınıza çıkan iki adet henüz biber olmamış çiçeği de ana gövdeye yakın kısmından koparırsanız bitkinin üst kısmındaki verimini arttırmış olursunuz. Yukarılardaki üst kısımlardaki verim aşağıya göre daha kalitelidir. O yüzden bu türden budama hem verimi arttırır hem de meyve kalitesini arttırarak daha lezzetli ürün elde etmemizi sağlar. Yumurta kabuğunun yanında ısırgan otu ve daha önce kanalda videosunu paylaştığım patates soğanlı karışımı da kullanabilirsiniz. Bunlar hep gelişim sürecini hızlandıran yöntemlerdendir. Özellikle patates soğan karışımı şeklinde hazırladığım doğal gübre karışımını videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoda hazırladığım gübreyi neredeyse yetiştirdiğiniz her bitki ve çiçekte dozunda ve kararında olmak şartıyla kullanabilirsiniz. Sulamadan bahsedecek olursak, biber suyu seven bir bitkidir. Toprağının nemli olmasını ister. Aşırı su köklere zarar verir. Bu yüzden az az ve sık sulama e, yapmak biber için iyidir. Bunun için vaktim yok diyorsanız iki üç günde bir topla, toprağı nemli kalacak şekilde sulamanız uygundur. Tam verim için az az ve toprak hafif nemli kalacak şekilde sulamak en güzelidir. Toprağın altında su birikmemesi önemlidir. Evet arkadaşlar, süs biberi konusu bu şekilde. Soru ve görüşlerinizi yorum bölümünden paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olarak takipte kalmanız beni mutlu eder. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.